Ben 7 puan olarak ortalama yani bankacılık sistemi içinde böyle bir 7 puan mevduat tarafında kötüleşme var. Hiç az bir rakam değil. Bilmiyorum yani bunu aslında irdelemek lazım. Fatih Bey'e sormak lazım. Alparslan Bey'e sormak lazım. Yani bankacılık sisteminin fon toplaması için çok iyi ama Barış bizim şu andaki iki tane ana hedefimiz vardı değil mi? Birincisi liralaşma konusunda KKM'den uzaklaşmak. Şimdi KKM'den uzaklaşmak için iyi bir gelişme değil. Değil mi? Yani
Yani mevduat faizinin bu kadar hızlı düşüşü pek iyi değil.
hatta kötü bir gelişme lira.
Yani %40-41'ler mevduat faizleri, daha düşük bakiyeler için konuşuyorum.
Evet.
Vatandaşın hissettiği enflasyon, hissettiğinden bahsediyorum. 80-90'lardayken ve yıl sonu enflasyon beklentisi vatandaşın, hane halkının, bunu Merkez Bankası'nın son enflasyon raporunda da gördük. Vatandaşın, hane halkının enflasyon beklentisi 80-90'larda, şirketlerin bir aşağıda %60'larda, piyasa katılımcıları yani profesyonellerin 40'ın altında, 40 civarında. Üçünü bir arada koymuş grafikte. Şimdi yine Selva Hoca'nın Koç Üniversitesi ile Konda ile birlikte yaptığı bir araştırma var. Selva Demiralp Hoca'nın.
Evet.
Orada da vatandaşın yıl sonu enflasyon tahmini 80-90 civarında, 96 diye yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir tabloda hissedilenden bahsediyorum, hesaplanandan bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama sen 40-41 mevduat faizine çekersen vatandaş o zaman TL'ye geçme konusunda bir kez daha maalesef düşünür. Ve bu kadar hızlı geri çekilme, ama ben şunu da hatırlıyorum. Merkez Bankası Başkanımız Sayın Karahan demişti ki biz mevduat tarafını izliyoruz, izleyeceğiz. Orada istemediğimiz bir şey olursa ufak tefek regülasyon, belki müdahale orayı destekleyebilirler. Geçmişte de buna benzer bir adım atmışlardı.
Evet. Şimdi Barış, senin anlattığın olay liralaşma politikası açısından ki şu anda abi Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı olan politika olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü bizim KKM dediğimiz yani illet kelimesini kullanabilir miyim burada diye içimden o geldi, özür dileyerek.
Hı hı hı.
İlletten kurtulmamız lazım. Ama bu gelişme bunun için pek hayırlı bir gelişme değil. İkinci hayırlı olmayan gelişme de biz KKM'den, yani şu anda KKM'de değil mi abi, dolarda net rezervlerde böyle bir toparlanma varken politika faizinde Biz faiz indirimi konuşuyor muyuz şu anda?
Toparlanma.
Hayır, konuşmuyoruz.
Yok.
Konuşan da yok.
Hiç yok.
Birkaç tane konuşan var. O da 250 baz puan belki dördüncü çeyrekte Fed'in faiz indirimi gelirse başlar filan diyor. Bence o da başlamayacağız. Biz 2024'ü %50'de kapatacağız. Şimdi Barış, böyle bir ortamda sen KKM'den çıkan paraya o zaman direkt olarak bir yer bırakmıyorsun. Yani altın dışı bir yer bırakmıyorsun sen. Ya sen diyorsun ki yani hani bak altın, demin ne dedin sen, şaşırdın. KKM'den çıkan para borsa dedim.
Borsaya.
Evet. Yatırım fonları üzerinden borsaya giden var mı? Var. İkincisi de altına gidiyor Barış. Yine altın talebi bu ülkede Allah korusun patlayabilir. Yine görmek istemediğimiz milyarlarca dolarlık her ay altın ithalatı olayına geçebiliriz. Bak ikinci söyleyeceğim şey de bu. Bak beni bunlar korkutuyor.